Merhabalar, hepinize esenlikler diliyorum. Bu videomda kitapsız dindarlıktan bahsedeceğim. Diğer bir deyişle kitaplı İslam'ın kitabından bir haber müminlerinden veya Müslümanlarından söz edeceğim. Nasıl olur demeyin, bal gibi de oluyor. Nasıl ki e, okumadan alim olanlar var, bilgi sahibi olmadan fikir sahibi olanlar var. Bu da böyle bir şey. Dolayısıyla da okumadığı halde kitaba iman eden ve kendisini Müslüman tanımlayan, hatta dinin merkezinde e, gören koca bir sınıftan söz edebiliriz. Özellikle de Anadolu İslam kültürü böyle bir zemin e, üzerine oturduğunu e, biliyoruz veya e, böyle bir zeminle karşı karşıyadır. Rahmetli Ömer Lütfi Mete'nin Allahsız Müslümanlık diye bir kitabı vardı. Bilen bilir. Geçenlerde de Abdülkadir Erdoğmuş'un benzer bir kitabını gördüm. O da İslamsız Müslümanlıktan söz etmiş ve bundan yakınmış. Dolayısıyla da garip bir şey. Ben de biraz bu bağlamda meseleyi ele alacağım ama bu son dediğim kitabı henüz okumadım. Onu da belirtmiş olayım. Konuyu ele alırken önce Kur'an'daki bir kavramdan hareket edeceğim. Zaten beni böyle bir video çekmeye iten temel muharrik unsur da bu olacak. Yani Kur'an'daki ümmilik kavramından bahsedeceğim. Ümmilikten bir alıntı yapacağım. Zira Kur'an'da beş yerde ümmi kavramı geçer ve bunların tamamında kitap ve peygamberlikten bir haber olmak bağlamında kullanıldığını belirtmiş olayım ümmiliğin. Bu itibarla da mesela Hazreti Peygamber'i ve Arapları bu şekilde tanımlar Kur'an. Buna mukabil kitabı geleneğe sahip olan Yahudileri veya Hristiyanları da ehli kitap olarak niteler. Yani onların kitabı var, diğerlerinin kitabı yok. Kitabı olmayanları da ümmi olarak niteler. Gerçi bizde ümmilik de çok farklı yorumlanmıştır. Fakat e, bunun ayrı bir konu olduğunu ve daha önceden Hazreti Peygamber'in ümmiliği bağlamında bu meseleyi ele aldığımı belirteyim. Merak edenler o videoma bakabilirler. Burada beni ilgilendiren ve alıntı yapmayı istediğim temel husus özellikle de bir ayette, yani Bakara suresinin yetmiş sekizinci ayetinde aynı zamanda ehli kitap içerisinde de bazılarının ümmi olduğundan bahsediliyor. Burası son derece önemli. Yani Yahudiler içerisinde de ümmilerden bahsedilir. Nitekim ayette onların bir kısmı ümmidir. Yani Tevrat'tan bir haberdir der. Tam da bu konuyu ilgilendiren bir e, mesaj bu. O yüzden de zaten böyle bir konuyla karşınıza çıktım. Ayetin devamında bunlar sadece kulaktan dolma bilgiye sahiptirler ve zanna göre hareket ederler. Yani temelsiz bilgiyle hareket ederler. Bizdeki e, bilgisiz e, fikir sahipleri gibi. Dikkat ederseniz Kur'an'dan bir haber Müslümanlıkta bunun gibi bir şey zaten. Benim de yakındığım mevzu bu. Ayete göre Kur'an kendisinden bir haber olan Müslümanı ümmü olarak niteliyor ve Anadolu İslam kültürüne baktığınız zaman, Anadolu dindarlığına baktığınız zaman da nerede durduğumuzu aşağı yukarı Kur'an zaten tayin ediyor. Aslında Müslümanların Kur'an'dan bir haber olmaları bugünün problemi değil, onu da belirteyim ki yer yer buna vurgu yaptığımı hatırlıyorum. Ee, ve bu çok kadim bir sorundur. Hatta bunu ta sahabe dönemine kadar götürebilirim. Millet zannediyor ki e, sahabenin her birisi Kur'an'ı baştan sona biliyor, Kur'an'a vakıf ve hepsi dört dörtlük e, Kur'an'a hakim insanlar. Böyle bir tablo yok. Bir kere bunu belirtmiş olalım. Böyle olmadığının en e, önemli referansı da bir, zaten peygamber döneminde ortada kitap yoktur. Belli kişiler yazmıştır. Öyle kırk elli kişilik de vahiy katibi yoktur. Onu da belirteyim. Diğer yandan Ebu Bekir Ömer döneminde Kur'an kitaplaştırılıyor. Bunun bir kere altının çizilmesi gerekir. Ayrıca İslam tarihi veya siyerle ilgili anlatılara bakınız. Burada genelde menkıbeler vardır, rivayetler vardır ama Kur'an yoktur, ayetler yoktur. Zira olayı aktaran ayetten bir haberdir, Kur'an'dan bir haberdir. Bu itibarla da Müslümanlar konuya, yani Kur'an'a oldukça uzaktırlar. Tabii ki aralarında Hazreti Ali gibi Kur'an'a vukufiyetiyle öne çıkan isimler vardır. Ama böyle hepsi e, tornadan çıkmış gibi e, Kur'an'a vakıftırlar derseniz e, bu çok tutarlı olmaz. E, dolayısıyla da siyer ve tarih anlatılarında vahiyin yerini menkıbe alır, e, kıssalar alır. Ravilerin ve kıssacıların kahir ekseriyeti de bu bağlamda zaten e, Kur'an'dan, vahiyden tamamen kopuk, kopukturlar ve menkıbeler üzerinden aktarılan bir İslam ve siyer bilgisiyle karşı karşıyayız. Yani ve bu siyer bilgisi de e, tekrar etmiş olacağım ama ana kaynak olarak e, bildiğimiz Kur'an'dan kopuktur. Tıpkı e, geçenlerde de yine bir videoda söylemiştim. Hristiyanlık gibi ortada kitap yok ama anonim bir Hristiyanlık vardır. Bizde ise tersi, ortada kitap var ama kitaptan bir haber Müslümanlık vardır. Yani bir anlamda e, Hristiyanların kitabı gibi hibritleşmiştir Kur'an. Kur'an e, birazdan da geleceğim. Farklı e, bakılır bizde, farklı yorum, yorumlarda. Mesela e, Anadolu İslam'ında veya Türk İslam geleneğinde durum çok daha vahimdir. Çünkü biz İslam'ı ikinci elden öğrendik. Yani İran kültürü üzerinden öğrendik. Samanilerin hakim olduğu bölgede Samaniler Sünni Hanefiydiler. Biz de onlardan öğrendik. Samanilerin hakim olduğu bu coğrafyaya Selçuklular hakim oldu daha sonra. Arada Karahanlar vesaire var ama onları geçiyorum. Gazneliler.
Dolayısıyla da Selçuklulardan gelen damar Anadolu'ya kadar geldi ve bu bütünüyle menkıbe üzerine kuruludur. Asla Kur'an'a dayanmaz. Bakınız, çok iddialı bir ifade kullandım. Yani belki bu tarz ifadeler biraz abartı olur ama bunu söylemek durumundayım. Selçukluların oluşturduğu Oğuzlar onuncu asırdan itibaren Müslümanlaştılar ve Türklerin İslam'ı daha çok popüler halk dindarlığıdır. Nerede hikaye, hurafe, menkıbe varsa olduğu gibi inancı şekillendiren temel unsurlar olmuştur. Mesela mistik anlayış bu yüzden zaten Anadolu İslam'ında oldukça baskındır, egemendir, yaygındır. Hiçbir sorgulamaya tabi tutulmadan kabul görmüş menkıbeler bugün genel geçer. Ee, İslam'ın içerisinde yer alan ana unsurlar olarak gözükür. Yani sorsanız dinde ruhban sınıfı var mı? Hayır hocam. E, peki bu tasavvuf tarikat e, baronları nedir diye sorarsanız ama hocam falan başlar. Bu yani şeyle itirazlar düşünün. Yani böyle. Çünkü e, olabildiğince e, buna teşne bir yapıya sahibiz. Bunu da biz e, Müslüman olduğumuzdan beri öğrendiğimiz öğretinin özünde e, zannettiğimizden kaynaklı bir durumdur. Bunu da belirtmiş olayım. Bu itibarla da Selçuklulara derviş devleti denir zaten. Anadolu'daki derviş, şeyh, sofi, veli gibi e, kılıklara bakınız. Bunlar Kur'an ve siyer konusunda zır cahildirler. Bunu da iddialı ifade olarak kabul edebilirsiniz. Adamların bilgi diye bir dertleri yoktur. Zaten inanışa göre e, şeyh, derviş, veli, evliya bir akşamda bütün ilimleri öğrenebiliyor. Sen ömrünü versen, çatlasan patlasan gıdım gıdım ilerlersin, e, ilmi kesbedersin ama onlar bir akşamda öğrenirler. Şunu soramaz ama Müslüman zihni. Madem böyle bir melekeleri var bunların ve bir akşamda bütün ilimleri öğreniyor. Bu İslam dünyasının hali pürmelali neden böyledir? Bunlar niçin e, bu bilgilerini e, konuşturup da İslam dünyasının kalkınmasına katkı sağlamazlar diye bunu soramaz. Çünkü e, akıl tutulması yaşar, e, öğrenme, sorgulama e, ve akletme melekesi elinden alınmıştır. E, eserlerine bakınız. Bazı eserler atfedilir bunlara. Hezeyanlarla doludur. Baştan aşağı Kur'an'a aykırıdır ki özellikle de tasavvuf kitaplarındaki hezeyanların biri bin para misali. Ben söylesem bunlardan bir tanesini ertesi gün tefe koyarlar bizi ama onlar söylediği için her türlü herzeyi İslam'a sokma yetkileri, salahiyetleri vardır. Ülkemizdeki dindarlığa bakınız, sözde kitaba inandığını zanneden Müslümanlar var ama ortada kitaptan bir haber, koca bir güruhtan söz edebiliyoruz. Ve bunlar üstelik de olabildiğince mebzul miktardadır. Kafasına bir sarık geçiren, bir üzerine bir cübbe giyen e, ve bir de sakal bırakan e, hemen alim oluyor, allame oluyor, Müslüman oluyor ve üstelik de Müslümanlara yol gösterici, hoca sıfatını kazanıyor.
Müslüman görünümlülerin tutarsızlıklarını eleştirince de bu sefer bundan rahatsız olanlar vardır. Peki neden eleştiriyorsunuz hocam siz bunları? Çünkü inandıkları kitap ahlaktan, hukuktan, dürüstlükten, adaletten, üretimden bahseder. İki günü denk olan ziyandadır anlayışı fehvasınca hareket eder güya Müslümanlar. Ama bir yandan da hukuksuzluk, adaletsizlik, ne bileyim hırsızlık, yolsuzluk vakayı adiyeden bir durum olmuştur. Dolayısıyla da hali pürmelalimizin de ortada olduğunu zaten söylemeye gerek yok. Bugünün imkanlarında her şey artık insanların gözü önünde seyrediyor. Zaten görüyorsunuz. Çalıyor ama çalışıyorlar anlayışının getirdiği noktadır bu. Bizim için Kur'an aslında, yani Anadolu İslamı için nameli veya güzel sesli okumaktan ibarettir. Yani bunu daha çok da e, müsellem bir şekilde artık e, hani bir gelenek oluştu. Ramazan aylarındaki popstar türü e, Kur'an yarışmalarında görüyoruz. Güzel sesli Kur'an okumayı, hele de biraz da yanık sesli ise değme keyfine bundan e, haz alıyoruz ve bunun sevap olduğunu düşünüyoruz ve bu bağlamda da Kur'an'a sevap kazanma vasıtası e, rolü veriliyor. Böyle bir anlayış hakimdir. Mesela Kur'an'ın oku emri, o ilk emir diye bilinen oku emrini çok severiz. Bunun üzerine e, güzellemeler e, dizeriz, çeşitli yorumlar yaparız. Çoğu da romantiktir ve temelsizdir. Ama e, anlamadan okumayı da dindarlık zannederiz. Oysa Kur'an Arapça bilen muhatabına oku derken bunu Arapça oku mu anlıyordu bizim Türk kafası gibi? Bir de buna bakmak lazım. Neyi kastediyordu? Bunu sorgulamak lazım. Mesela e, Türkçe bilen e, birisine siz e, oku dediğiniz zaman e, ne anlar bu? Okuduğunu anlamayı anlar, değil mi? E, Kur'an'ın da ifadesi budur normalde eğer bir okumaktan söz ediyorsak. Ama e, buradan böyle romantik bir yorum üretmişiz. Bir taraftan Kur'an'ın oku emrini anlatırız. Hocalar anlatırlar, hutbelerde anlatırlar, vaazlarda anlatırlar, işte çeşitli programlarda anlatırlar. Hemen her seferinde bunu herkes kullanır. Ama okur yazarlık oranı da maşallah o biçim. Üstelik de Diyanet personeliyle ilgili yapılan bir ankette bile yüzde doksanlara varıncaya değin Kur'an'dan bir haber oldukları çıkmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Aynı şekilde ben kendi mahallemden, ilahiyattan bahsedeyim. Yani ilahiyatçıların kaçta kaçı akademisyenlerin Kur'an'a vakıftırlar veya Kur'an'ı referans alırlar. Bizim ilahiyatçılarda, hele de hadisçiler ki tenzih ederim tabii ki istisnalar var. E, rivayet deyince bütün böyle bağları çözülüyor ve nutku tutuluyor adamın.
Ve ben daha geçen yakın geçmişte rivayetin ayeti neshettiğini öğrencilere soru soran soruya, hocaya, hocanın sorusuna rastladım. Yani belki bir, iki veya üç sene önceki İslam hukukuyla ilgili bir derste. Tablo budur yani. Dolayısıyla da bu elbiseden veya bu kumaştan bu kadar elbise çıkıyor. Bu yüzden ciddi bir sorunumuz vardır. Bu yani belki başlık kışkırtıcı gelebilir ama e, bu başlıkta ısrarlıyım. E, gerçekten de kitapsız bir dindarlık vardır. Ve bu Hristiyanların e, yani zaten kitaplar yok, hibritleşmiş. Bizim de kitabımız var ama kitap e, ortada yoktur. Kitabı e, bir dindarlık veya kitaptan referans alan, kitabı referans alan, kitabı merkeze koyan bir anlayış yoktur. Olamaz da geleneksel Müslüman bilincine göre. Zira eğer kitabı merkeze alırsanız rivayetler güme gider. Ve emin olun çoğu güme gider. Ya sadece bir tane örnek vereyim. Ee, Kur'an birçok kez kıyametten bahseder ve sana e, kıyametin saatini soruyorlar. Sen kim, onu bilmek kim gibi mesajlar verir. Ve Araf yüz seksen yedilerde e, zannediyorum ki öyle olacak. Evet, yüz seksen yedi yüz seksen sekizde de e, sana e, kıyametin saatinden soruyorlar. E, orada bir ifade var. Başka yerde de var ama o ansızın gelecek diyor. Peki ansızın gelecek bir kıyametin inancın bu sizin. E, inancımız bu değil mi hocam? Peki ansızın gelecek kıyametin hiç alameti olur mu? Ne oldu hocam? Sadece bu ayete göre o hadis e, kitapları içerisindeki Kitabul Fiten, Melahim edebiyatı veya Eşrat-ı Saat dediğimiz ki bunlar kıyamet alametleriyle ilgili. Bunların çoğu tamam, çoğu değil tamamı gitti mi güme hocam? Bu kitabı, bu ayeti tebliğ eden peygamber ama bir yandan da e, kıyamet alametleri diye e, koca düzinelerce e, rivayet nakletmiş. İnanıyor musunuz siz buna? Ama bizim hadisçilere inanırlar, ilahiyatçılara inanırlar. Veya bu e, video konusuyla da alakalı olarak Ahkaf dokuzda bana ve size ne olacağını bilmiyorum diyor Kur'an. Yani peygamberin ağzından böyle ifade ediyor. Ama peygamber maşallah birilerini cennete, birilerini cehenneme, cehenneme gönderdiği de var ama özellikle de cennete gönderdikleri öne çıkıyor. Ya kendini, kızının ne olacağını bilmiyor ama on tanesini torpillileri cennete alıyor. Allah aşkına siz buna inanıyor musunuz? Buna yani kitabı bir dindarlık diyebilir misiniz? Böyle bir şey var mı? Kimsenin akıbeti belli değil ama adam yazmış oraya kardeşler düğün salonu gibi tövbe kapısı. Tutmuş vermiş ellerine birer tane ipi. İp, kim bağlanır düşünün ip, ipe ve ucundaki şahıs ona tutunca Onun adına tövbe alıyor milletten. Ya niçin Engizisyon'a kızıyorsunuz veya eleştiriyorsunuz? Bu size gelince oluyor da elin oğluna gelince neden olmuyor? O yüzden yani bu ciddi bir problemdir yani kitapsız dindarlık. Anadolu'da çoğu evde Kur'an vardır. Yani kahir ekseriyette bulunur. E, hatta Ramazan'larda daha da fazla okunur. Ama Müslüman e, ne okuduğunu bilmez. Mesela ölüye Yasin okuyor, okuyor. Yani diriye okunur diyen kitaptan ölüye e, Yasin okur. Hastaya şifa diye okur. Mezara gider Kur'an okur. Hocam orada yani e, şiir mi söylüyor, söyleyelim? Hayır, o da değil ama af ve mağfiret dilersin. Kur'an ise anlanıp hayata tatbik edilmek için Müslümanın rehberidir. Böyle olmadığından zaten Kur'an'dan kopuk bir dindarlık vardı, vardı, vardır. Mesela İslam dünyasına bakınız. İnandığınız kitap Müslümana öldürme der. Öldüren Müslüman, ölen Müslüman. Nasıl oluyor bu hocam? Çalma der. Çalanlar kim? Yine Müslümanlar. Zulmetme der. Kim zulmeder? Müslüman, Müslümana zulmeder. Hakikate tanıklık yap. Yani yalancı tanıklık yapma der. Adam bildiğini, doğru bildiğini söylemez. İstişare der, etmez. Liyakat der. Bu Kur'an'ı ilkeyi mülakata kurban eder. Paylaş der. Adam biriktirdikçe biriktiriyor. Biriktirdikçe biriktiriyor. Ya doymak bilmiyor. Nasıl oluyor bu iş hocam? Şeffaf ol der, ihaleye fesat karıştırır. Yani say say bitmez. Barış der, yani adam düşmanlıktan beslenir. Dürüst ol der, hayatı ikiyüzlülüktür. Allah ile aldatma der, aldatır. Din diye anlattığı tepeden tırnağa ya yalan ya Kur'an'a bütünüyle aykırı, az önce verdiğim örnekteki gibi. Dini adeta aldatma ve maske olarak kullanır. Yahudi kipasından üç santim uzun, dantelli de bir e, takke takıp da şöyle yara yara e, ön saflara doğru da Külhan Bey edasıyla ilerleyip oturunca, bir de böyle cübbeli falan da olunca öf be, tamam işte yani bitti. O adam ne söylüyorsa artık daha e, bu Muaviye'nin meşhur deve hikayesi var ya, e, Kufele'nin dişi devesi erkek deve oluyor. Aynen o misal. Artık o ne söylerse kabuldür. Böyle bir dindarlık Kur'an'la özdeşleştirilebilir mi? Bu itibarla da din hakikaten maskedir ve mesela din anlatırken adam kendisinden olmayanı ötekileştirir. Ve seni beni dinsiz, kitapsız diye yaftalar. Bel altı vurma der, bel altı vurur. E, yani fitne fesat yayma der, fitne fesat yayar. Dedikodu yapma der, ölü eti çiğnemeye benzetir, ölü eti çiğner. Bütün dini kaideleri, kaideleri yerle yeksan eder ve ama din onun tekelindedir. İstediği gibi dinin üzerinde tepinir.
Şirk koşma der, aklıma geliyor yani böyle. Şirk koşma der. Tepeden tırnağa inancı şirk. Her bir tarikat, bakınız nasıl şirk batağındayız. Adeta Allah'ın yeryüzündeki acenteleri, şubeleri gibi çalışıyorlar ve bunlar e, dini tekellerini almışlar. E, vahiy ile eşitlenen hadisler bunların bir ayağı. Şeyh, gavs, veli, evliya, şıh neyse bunlar bir taraf. Nedir Allah aşkına bunlar? Bunlar peygamber zamanında var mıydı böyle bir şey? Yok. Bir seyirci olarak söylüyorum size. Maalesef bunlar gelmiş din olmuştur ve bu o, hani belli tekeller üzerinden, belli acenteler üzerinden din servis edilmektedir. Oysa inancımızın temelinde de Allah'la kul arasına hiçbir vasıta giremez. Girerse bu, sokarsanız bu şirk olur. Ve İslam inancının temel özelliği nedir? Dinin temsilcisi peygamberdir. Peygamber ölmüş, ondan sonra kitap vardır. Bunun ötesinde hiçbir Allah kulu dini temsil edemez. Allah'ın yetkilendirilmiş memuru değildir. Yeminli din sözcüsü elemanı değildir. Dikkat edin buna, ama bizim milletimiz de buna teşne. Şunu belirteyim ki Türkiye'deki dindarlık aslında tam bir sektörel dindarlıktır. Bu sektörün tüccarları vardır. Bu aynen ticarette olduğu gibi dürüstler olabilir. Ama dürüst insan zaten e, ticaret yapmaz. Yani din ticareti yapmaz daha doğrusu. Burada da karşımıza din dolandırıcıları çıkar. Din kalpazanları, din sahtekarları, din çeteleri, din baronları ve din şubeleri ne ararsanız bunların üniformaları da vardır. Dikkat ederseniz sakal, sarık, cübbe, fistan, baston, e, bu aksesuardır bunlar. Yani mesela polislerin bir kıyafeti var, askerin bir kıyafeti var. İşte diyelim ki bekçinin bir kıyafeti var. E, orman muhafaza memurunun bir kıyafeti var. Bunların da iş elbisesi bunlardır. Yani bu aksesuarlardır. Ve her zaman söylediğim bir e, iddiadır bu. Çıkarın bunların sakallarını kesin, sarıklarını başlarından alın. Benim gibi şöyle sivil, sade bir e, şey olsunlar. Figür olsunlar. Bunların söylediklerine Allah aşkına kim itibar eder? Dikkat edin buna. Kim itibar eder? Hiç kimse. Çünkü bunlarda bilgi yok ki. Bunlar sadece size menkıbe anlatırlar. El önlerine açarlar şöyle bir tane kitap. Arkada da böyle cafcaflı bir kütüphane. Zannedersiniz ki derya adam. O yüzden bazen beni de eleştiriyorlar. Yani hocam hiç aksesuar bir şey yok yani bir kitaplık olsun falan. Kardeşim ben sivil bir kafayım. Benim derdim e, yani böyle işte birilerine daha şatafatlı görünme gibi bir derdim yok. Beni tanıyan tanıyor. Burada anlattığıma itibar ediyorsanız ediniz. Görüntüye e, Eğer itibar ediyorsanız onun profesyonelleri var. Onlar yapıyorlar bu işi. Dolayısıyla da bunların iş elbiseleridir bunlar. Çıkarın, çünkü İslam'da kıyafet diye bir şey yoktur ki buna kisve dindarlığı da zaman zaman dediğim olmuştur. E, durum ortadadır. Dolayısıyla da e, burada şey aklıma geldi. Rahmetli Osman Bölükbaşı'nın e, bir sözü, meşhur sözü biliyorsunuz. Bütün sektörleri inceledim diyor. En karlı sektörün din ticareti olduğunu gördüm. Sermaye din abicim. Hiç para koymuyorsun ortaya. Risk sıfır ve muazzam da bir kazanç. Bunlar oturdukları bu dinin üzerine çöreklendikleri şeyden, e, pastadan başkasını nemalandırmak isterler mi veya bundan vazgeçerler mi? O yüzden o üniformalar çok önemlidir onlar için. Yazdıkları, çizdikleri kitaplara bakınız veya bindikleri arabalara bakınız, yaşam tarzlarına bakınız. Sünnet falan ama seküler hayatın nimetlerine sıra gelince sünnet münnet tanımazlar. Bak geçen gün rastladım. Ee, Kocaeli'deydi galiba bir yerde bir ihale bir tarikata veriliyor. Nasıl oluyor hocam bu iş? Ama seçimlerde de barbar bağırıyordu tabii. E, falan partiyi destekleyin, filan partiyi destekleyin diye. Hani bunların derdi dindi hocam? Ne alaka? Bindikleri arabalara bakınız Allah aşkına. Yaşadım, yani yaşam tarzlarına bakınız. Ama sakallarda kürek gibi böyle okkalı o biçim. İşte bunlar aksesuar sevgili dostlar. Ve ortada ciddi bir kitapsız dindarlık vardır. Bunu belirtmiş olayım. Bu din kalpazanların müşterisi de e, cahiller hocam. Yani en önemli müşterileri bunlar. Bunları düşünen, okuyan, üreten, sorgulayan adamı zinhar istemezler. Zaten kapılarından içeri sokmazlar. E, aksi halde e, arı kovanına çomak sokar. Bu yüzden e, kimdir bu cahiller? Bedavacıdırlar, okumazlar, düşünmezler, akletmezler, sorgulamazlar. Akılları dumura uğramıştır. Artık adeta yaşayan bir ölüdürler. Bunlar e, yani şeyhi bir çok aleni bir e, yani falso vermişse de vardır bir hikmeti. Bunun da kapısı açık der, yine inanırlar. Dolayısıyla da e, şeyhleri yani kalpazanlar bunlara ne verirlerse, hangi e, şey reçeteyi sunarlarsa alır ve bunu kullanır. Bunu kullanmaya da dünden razıdır. E, kula kulluğa dünden e, gönüllü olarak zaten talip talip olmuştur. E, yani baktığınız zaman e, bu güruha e, alan razıdır, satan razıdır e, ve iki tarafta son derece memnundur. Zira e, cahil e, bedavadan cennete gidiyor. Ötekisi de onun sırtına binmiş e, sopa havuç misali e, gidiyor. O yüzden de son derecede mutludurlar. E, Allah mesut bahtiyar eylesin.
E, zira cahilin, e, beleşçinin en büyük şeyi nedir? Bedavadan cennete gidecek. Böyle bir sektörde e, kitaptan söz edebilir misiniz? E, kitap size kula kul olma diyor. E, veya e, kitabı dindarlık e, burada e, bütünüyle bireyle Allah arasına kimsenin girmediğini söylüyor. Giremeyeceğini söylüyor. E, sermaye gitti elden. E, dolayısıyla da e, kitabın e, hiçbir ayetinde siz yani birilerinin birilerini cennete götürebileceğinden veya peygambere bu kapıyı kapamış Kur'an, demin de hatırlattım Ahkaf dokuzda, ama bizimki açmış o kapıyı. Allah dostu, sanki kendisi Allah düşmanı. Kitapsız dindarlık değil de nedir Allah aşkına? Kitabı hibritleştirmek değil de nedir Allah aşkına? Aldatıcı sizi Allah ile aldatmasın diyor. Adam din, peygamber, Kur'an, sünnet bir şeyler söylüyor. Bizimki aldatıyor. Kur'an e, birinin yükünü bir başkası çekemez. Ve la teziru vazireten vizra uhra diyor. Hiç kimse bir başkasının yükünü çekemez. Bizimki veya e, onu e, ona şefaat edemez. İnsan için ancak emeğinin karşılığı vardır diyor. Ama bizimki e, beri taraftan şeyhin paçasına sarılmış. Oradan cennet bekliyor. Edindiği şeyhi, üstadı, mürşidi her neyse bununla kapıyı arkadan dolandığını zannediyor. Bu zihin bir taraftan da kızım Fatıma babam peygamber olsa bile babana güvenme, senin için ben bir şey yapamam diye anlatır. Böyle salyalar da akar buradan anlatırken. Ama diğer yandan şeyhine taparcasına onu cennete götüreceğine, göndereceğine inanır. Yani düşünün, şeyhi mesela gider her gece peygamberle buluşabilir, konuşabilir. Dahası tüm Müslümanları kurtaracak. Bu bir böyle bireysel kurtarma var. Aynı zamanda bunlar biraz daha ileri boyutta Mehdi olabiliyorlar. Böyle Mehdici, Mesihçi beklenti var. Tüm insanlığı da kurtaracaklar. Gelecek birileri kurtaracak. Dikkat ederseniz yakın geçmişte Diyanet sahte Mehdi'yi buldu ama gerçeğini hala arıyoruz. Gelecek, bir gün gelecek. O yüzden de Mehdi'si bekleyeni de çok olur. Her gün bir Mehdi de çıkabilir. Dolayısıyla da sorun yok bu konuda da. Diyanet tescili nasılsa sahtesini bulduk. Gerçeği gelecek. Kıldığı namazın her rekatında İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in der. Ama gidip şeyhinin dizinin dibinde, paçasında çorba içerek, bilmem ona eşeklik yaparak, affedersiniz, e, din arıyor. Ne diyeceksiniz buna? Kur'an aklını kullan diyor. Aklını kullanmayanların üzerine Allah pislik yağdır diye muazzam bir uyarıda bulunuyor. Umurunda mı? Ne yazık ki Müslüman kitaptan hayli uzaklaşmıştır ve bu nedenle de ahirette ümmetim Kur'an'ı mehcur bıraktı. Yani, yani ümmet Kur'an'dan koptu diye peygamberin yakınacağına da Kur'an işaret ediyor.
Sonuç itibariyle sevgili dostlar, demem o ki ortada bir kitap var, bir de kitabına uydurulmuş din vardır. Ama kitabın sunduğu din bu anlatılan veya, veya reel olan dinde kesinlikle yoktur. Onun tanımladığı mümin ise zaten evlere şenlik. Böyle bir e, açmazın içerisindeyiz. Böyle bir e, pespaye durum vardır. E, yani çifte standartlı bir e, din anlayışımız vardır. Bundan biraz yakınmak istedim ki yer yerde yakındığım bir konudur ama en azından kitapsız dindarlığın ne olduğunu biraz daha böyle derli toplu sizlere sunmak istedim. Tabii ki eksik bıraktığım birçok nokta vardır ama özetine bakarsak yani Müslümanlar ne yazık ki bütünüyle kitaptan kopukturlar ve kitabı terk etmiş durumdalar ve bir de utanmadan yüzsüzce böyle bir tabloda bile cennetin orta yerine gideceği beklentisindedirler. Bu son derece üzücü ama realitede budur. Umarım maksadımı anlatabildim. Dinlediğiniz için teşekkürler ediyorum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.